Tersanelerde gemileri yapıyorlar. Peki gemileri nerede gidecek şekilde yapıyorlar? Denizler. Denizlerde gidecek şekilde yapıyorlar. Peki o gemileri alsak, karayoluna koysak, karayolunda onlardan istifade edebilir miyiz? Edemeyiz. Arabaları neye uygun yapıyor, icat ediyorlar? Yollara. Peki denize girsek gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Uçakları semada, göklerde uçacak şekilde yapıyorlar. Onlarla karayolunda gitmeye çalışsak gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Allah Teala kalbi yaratıyor. Kalp huzur ister, sekinet ister. Eğer yürekte darlık varsa bütün beden rahatsız oluyor. Sistem çöküyor. Biliyorsunuz bunu. Hastalıklar debreşiyor moral düştüğü zaman. Peki Allah Teala kalbi yarattı. Huzuru nerede bulacak? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin buyuruyor. Yürekler şarkıyla, türküyle değil, neyle huzur bulur? İmanla. Allah Teala zikirle huzur bulur. Yani öyle şarkı türkü meclislerine gitmeyin. Orada uyuştururlar. Orada morfinlerler. Biraz durursun orada ama sonrasında o acı daha da derin bir halde gelir seni bulur. Gelir seni kuşatır. Eğer ızdırabın varsa Mus'ab'ı, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı oradan çekip alan İslam'a geleceksin. Sahabe radıyallahu anhum hazaratını dirilten Kur'an'a geleceksin. Efendimiz Aleyhisselam'ın zikir cümlelerine geleceksin. Onlarla hayat bulacaksın kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'ye yönelmek, ya kayyum demek. Al bu yüreği, yüreği sana teslim ettim. Yüreğimi selamete ulaştır Allah'ım diyoruz. Kardeşlerim, eğer bunu bütün varlığımız, bütün mevcudiyetimizle söyleyebilirsek, Kayyum ismi bütün azalarımıza hayat verecek. Neden? Allah Teala ne diye yarattıysa, neye uygun yarattıysa kayyum diyeceksin, ona teslim olacaksın. Ona teslim olunca ağzında haram lokma girmeyecek, gözün harama bakmayacak, kulakların dinlemeyecek.
Haramlar bedene girmeyince o zaman sende bir kanaat olacak. Kim ne yaptı, ne kazandı, neleri aldı evine, nasıl değiştirdi, ben alamadım, ben yapamadım diye bir derdin olmayacak. Bütün bu eski dertlere fuzuli meseleler diye bakacaksın. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmak diyor ya Üstad Necip Fazıl önceki hayatına. İşte öyle bir uğraşı olduğunu fark edecek, idrak edeceksin. El-Kayyum Celle Celaluhu bize diyor ki bırak gel Allah'a Azze ve Celle'ye bütün varlığınla teslim ol. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَن۪يفًا. Hanif olarak batıldan hakka meyleden bir kul olarak bütün azalarını Allah'a, onun kitabına, Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine teslim et. Göz onun bak dediğine baksın, kulak duy dediğini duysun, ağız helal kıldığını alsın. İşte o zaman sende büyük bir inkılap olacak. Allah Teala'nın tasarrufunda olduğunu bilen bir kul yüreğini, kalbini ona teslim edecek. Cenab-ı Hak kalbini Rabbine teslim eden kullar kadrosuna bizleri de ilhak eylesin.